Hepinize merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Ben Batuhan. Bugün Don't Starve Together'ın yeni bölümüyle birlikte karşınızdayım. Aslında yeni bir ekiple birlikte karşınızdayım. Doğukan ve Ahmet var. Ben de bu karakteri size de hem göstermiş olurum. Lan kelebeği niye öldürmüyor? Kelebeği öldürelim de. Bu sefer adam akıllı düzgün bir base kuracağım. Vortox e, böyle yemeklerden falan daha az can yenileyebiliyor. Daha az tokluk kazanabiliyor. Bir de ruh, ruh alabiliyorsunuz. Ve böyle ruh atlaması yapabilirsiniz ama ruhlarınızdan gider. Bak mesela şimdi göstereceğim de şu karşıya atlayabilirim herhalde. Bunlardan biraz aldıktan sonra şu karşıya atlayayım. Karşıya açayım ben. Şu şekilde karşıya atlayabiliyoruz. Çok güzel karakter bu arada. Oynanışı falan çok zevkli. Tam savaşçı karakteri aslında. Bizim, bizim ekipte böyle bir şey oldu. Ahmet böyle oduncu. Doğukan da böyle savaşçı olarak takılacak. Umarım patlamayız. Şimdi ben ne yapayım? Şöyle aşağılara doğru bir gideyim. Haritayı açayım bir. Belki böyle bir şeyler avlarım. Ha bak burada toplayabildiğim kadar saman toplayayım ben. Meşalenizi yapın bak, meşalesiz. Doğukan meşale.
Tamam aga.
<laughs> Onu zaten artık öğrenmişimdir.
Alt tarafı beş kere öldük.
<laughs> Karan- Karanlıkta.
<laughs> Aynen karanlıkta.
Bak mesela bu dokuz doyuruyormuş ya. otuz üç çat. Gördüğünüz gibi beş doyurdu. İyi, tam böyle fiziksel yiyeceklerden tam verim alamıyor karakter. Ha bak burada bak şeyler de varmış. Ee, bufalolar. Burada ne varmış? Ha buralar gereksiz şeyler. Bunlara hiç bulaşmaya bile gerek yok. Şuradan biz baltamızı alalım. O güzel, yüzde yüz. Balta diyorum ya, kazma, kazma buldum yerde. yüzde yüz de. Ben böğürtlenleri toplayalım. Ha?
Ben de biraz taş kastım.
Hey ben taş falan hiçbir şeyim yok şu an.
Sen takıl hacı kafana göre.
Ben zaten öyle dedim ya, zaten takılacağım ya. Sizi denemek için girdim aslında oyunu. <laughs> Şu karşıya atlayayım da şurada biraz taş toplayayım. Kaç gün yaşayabiliyorsunuz falan diye bir merak ettim.
Hmm. Eyvallah hacı, biz de hep merak et. İki tane donanım çıktı.
Ne buldum?
Şeyin içinden.
İyi iyi, getir getir. Getir getir getir. Çok iyi. Sama şey ş-
Neyin içinden çıktı biliyor musun? Şu uçan şeyler var ya. Yuvarlanan ot.
dal topları.
Aynen. Onların içinden çıktı bir de.
Oo çok iyi abi, çok iyi. Harbiden diyorum çok iyi şu an. Bunlarla biz bir tane şey yaparız. Ee, yazın meyveleri sebzeleri koruyacak malzemelerden. Ben şuraya bir kendime şey yapsam aslında.
Herkes
Ee, çanta. Burada da ay taşı
Bana da
şantayı da.
varmış. Bu arada arkadaşlar bölümleri beş gün beş gün yapma kararı aldık. Öyle daha iyi olacak. Zaten videolar çok uzun oluyordu. beş gün yeterlidir. Ben bunlara edit falan yaparak videoları kısaltırım.
O değil. Kömür de buldum direkt.
Ee, seyir zevki de çıkılma. Ha iyi. Tam keyir zevki bozulmaz en azından.
Ha, Yusufçuk boss'u burada saldırayım mı?
Yok hacı, Yusuf çıkmasına niye saldırıyor?
Direkt bir tane vursan zaten dojlanmıyor bile ne karakter.
<laughs> Saldır.
Bir deneyeyim hacı.
Yok gelmesin.
Yok yok şimdi hiç riske girme ya.
Bekle. Base'i kurduktan sonra da saldır istersen.
Evet değil mi? beş kişi zaten zor kesiyor şeyi.
Sadece burada robot buldum.
Boss'u. İyi tamam kestik.
Benim karakter doymuyor.
Karnını doyur. Ee, hatta onu Doğukan'a bırak. Doğukan kessin abi robotu dojlayarak. Nasıl fikir?
Aynen. Güzel fikir hacı.
Doğukan başlasın şimdiden. Alışsın zaten. Boss'la da o savaşacak.
Ha, iyiymiş hacı.
Sabah
O kış boss'unu acı kesersin sen zaten. Yok edersin o kış boss'unu.
Yusufçuğu da alayım da aradan çıkarak bari hacı hiç.
Ha, dursun şimdi biraz yaşasın ya. Daha yeni başladı.
Bence de biraz izin verelim değil mi?
O kadar hemen öldürmeye gerek yok. Değil mi? Aynen. Biraz yaşasın. Böyle ilerleyen zamanlarda bir beşinci günde falan kesersin onu da.
Yani canlı bağışladım şu an.
Birinci günden daha doğrusu dünyayı sömürüp bitirmek olmaz. Hop.
Üstüme saldırma ihtimali nedir? Pat diye yani böyle hiçbir sebep yokken.
Kimin? Yusufcuğum mu?
Evet.
Yüzde yüzdür.
Hmm. Güzel. İkinci doğma yerini de buldum hacı bak.
İyi güzel, yakın mı birbirlerine?
Lazım olacak. Aynen yakın.
İyi tamam güzel. Ben biraz odun mu kessem ne yapsam ya?
Ananı sattım ya.
Ben bayağı bir altın getiriyorum size. Neler yaparım ya herhalde. O kadar da şey değil. Biraz daha şuna.
Buldum ben direkt.
Ha?
Ben direkt kömür de buldum.
Tamam. Kaç tane kömür var ki? Yani bir tane falansa salla gitsin.
İki. Biraz daha toplayacağım.
Ağaç şeylerin tohumlarını falan da getirin beyze. Ekeriz onları. Direkt kömür kaynağımız olur. Böyle ağaç falan diye dilenmeyiz en azından. Bu arada arkadaşlar bu ruhları da yiyebiliyorsunuz. Yediğiniz zaman bayağı doyuruyor ama akıl sağlığınızı düşürüyor gördüğünüz gibi. Ben domuzların oraya kurulamam zaten de. Gidip de tam ortasına kurmayız da biraz ilerisine falan kur- kurarız. Domuz farmını da siz yaparsınız herhalde. Ben yapmam değil mi? Çünkü domuzlar bana saldırıyor. Tavşanlar bana saldırıyor. Hepsi siz de onlar. Dedim ya takılmaya girdim diye. Yani görebildiğiniz her şey bana saldırıyor oyundaki. Bu arada ben bayağı bir taş topladım. Taş ve altınımız var. İstediğiniz bir şey varsa getireyim Beyza.
Acıkıyor sürekli.
Kurulduğunuzda.
Değil mi oğlum?
Ha? Senin karakter acı belli bir seviyeye düştüğünde küçülüyor.
Benim adam
Ama acıkmış sayılmıyor. İlla sürekli şiş halde gezmen geze gerekmiyor çünkü. Onda, onu karşıda en iyi yemek köfte. Köfteyi yapıyorsun öyle besliyorsun, o senin yerine savaşıyor zaten.
Burada gergedan robot var ya, o var hacı.
Ama burada da robotlar varmış. Ben şu karşıya atlamam lazım benim ya. Şöyle atlayarak dal bulmam lazım ki hızlı bir şekilde. Ben şurada kendime bir tane şundan yapacağım.
aga.
Kaldı. Odun istiyormuş. Dur şuradan da biraz odun toplayayım da.
Bugün de ölmeyeceğiz inşallah.
Yok ya, ölmeyiz, bir şey olmaz. Ben loot'tayım zaten.
Ben tekil konuştum aga.
Şunları yapsam. Hah, tamamdır. Güzel oldu. Hemen şurada bir kendime çanta yapayım. Çanta önemli. Biliyorsunuz oyundaki önemli şey çanta. Aa, dalım yok. Bari şunu açayım da. Ne çıktı içine? Oo, Inferno hal hal. Güzel güzel. Doğukan sever bunu. Güzel bir şey ya. Bunları yiyeyim de. Boş yer açsın. Ya dal sıfır bildiğin. Oyunda buldum. Buraya bakayım, belki şuralarda bir şey var.
Doyurabilsem. Bir de benim karakteri doyurabilsem.
Açlığın kaçta ki senin?
üç, üç yüzdü.
Kaçta? Şu an açlığın kaçta yani? Şu an.
doksan üç.
Tamam, aç değilsin ki sen.
Nasıl değilim oğlum? Benimkinin karnı gurulduyor.
Yok öyle bir şey yok hacı. Sıfıra düşene kadar aç değilsin. Benim dala ihtiyacım var. Dal çok lazım bana ya. Dal yok haritada. Bir gideyim bir tane çanta yapayım kendime. Ben ne yapacaktım ki? Şundan yapayım. Üç tane. Bayağı bir yapayım. Bundan bize bayağı bir lazım. Tamam, bunlar burada dursun. Takılsın bunlar. Biraz da ip yapayım. Şimdi şuradan biraz ağaç kesmem lazım benim. Ahmet sende bayağı bir ağaç var değil mi zaten?
Hacı otuz beş tane var ağaç.
Oğlum sen ağaç, ağaççısın. Senin niye ağacın bu kadar az?
Daha ne kadar yapayım oğlum?
Bayağı bildin yani. yüz yirmi yüz elli tane falan yap.
Ee, sen de yani.
Adam şey karakteri alıyor. Ağaç kesen.
Bak.
otuz tane ağaç kesmiş.
Atlarla savaştım, örümceklerle savaştım, bu hale geldi.
E niye oğlum sen savaşçı mısın? Bak ben savaşıyorum mu yok?
Birazdan. Ben savaşçıyım, öleceğim birazdan.
Nasıl? Sen de mi savaşıyorsun?
Birazdan ölüm ölüm haberim gelir aga.
<laughs> Ne yapıyorsun? Sen de mi savaşıyorsun?
Aynen. Savaşçı karakter ne yapar aga?
<laughs> Adam nasıl kapışacak, savaşacak.
Ölmeden savaşır.
Allah.
<laughs>
Ölmemeye özen gösterir hacı ölme karakter.
Ben de öyle bir şey yok aga.
Diyeyim de bari şunları keseyim ya. Yoksa biz patates olacağız bu gidişle. Evet. <laughs> Anlıyorum. Yani örümcek öldürün de Doğukan'ı kaldırın ya. İlk günden de olmaz abi.
Dur dur dur.
İlk üç günden.
Onu nereden yapıyorduk ki? Dur bakayım.
Kaldırma kaldırma, yakınımda şey var.
<laughs> Oğlum
Zaten ben kaldıramam ki hacı şu anda.
<laughs> ilk üç günden olmaz lan yani bu kadar erken.
Ben kaldıramam ki zaten şu anda. <laughs> otuz canım var.
Bende bende.
kırk can istiyor ya.
Dur dur şey ya dur. Ben uyandım. Rahat ol.
Abi ya. <laughs> Oğlum dikkat edin la.
Nice.
Örümcek üstüne mi atladı? Kaçıncı level yuvaydı ki bu? Lan oğlum birinci seviye yuvaya nasıl ölüyor?
Az daha ben de ölüyordum oğlum.
Birinci seviyeye.
<laughs>
<laughs> Manyak mısınız oğlum? Nasıl ölüyorsunuz birinci seviyeyi? Ekstradan bir emek harcaman lazım birinci seviye ölmek için.
Bayağı bir emek harcadım hacı. <laughs> Bayağı zordu.
Birinci seviye birinci seviye en kolay şey. Örümcek yuvası.
Değilmiş işte hacı, ölüyorduk az.
Benim karakter açtı o yüzden aga.
Dur siz, sava siz savaşmayın, ben savaşırım, bekleyin o zaman.
<laughs>
Her zaman böyleydi. Oha bu şey buldum. Bir sürü at buldum burada. dört tane. Ben bunların hepsini öldürürüm. Oha beş tane. Oha ne oluyor lan? Bayağı ballıyız ha.
Ne oldu ki?
Bildiğim bir sürü at var burada. beş tane.
At ne oğlum? At mı varmış oyunda?
Şu var ya robot atlar.
Ben daha yeni öldürmeye çalıştım da işte çok mutluyum.
Bu yarasalar ne geziyor la burada? Öldürek bari. Şunlardan da ruh toplayalım. Hop bunlar da dojlanmıyor ki ya.
Şimdi gelsinler bakayım lan onlar.
Bunlar da dojlanmıyor işte. Sıkıntı orada.
Neyler la?
Şu örümcek yuvasına bir daha gideyim ya.
Böyle bu şekilde de canımızı doldurabiliyoruz ya. Çok iyi. Yok yok gitme.
Gel lan buraya.
Örümcek yuvasına gitme, boş ver.
Oğlum hepsine tek atacağım onu.
Baktı. Baktık beğenmedik örümcek yuvasını. Artık takılmaya gerek yok.
Şşt.
Oha bunun canı bu kadar fazla mıymış?
Ne oldu lan, vuramıyorsunuz mu? Kaç abi kaç. Şeyden öleceğiz yoksa.
Neyden öyle? <laughs>
Karanlıktan.
Saman şey samanın falan yok mu? Ha ben fili buldum. Ya bu sol tarafa diyorum ya. Sol tarafa sıkışsana. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane şununla vurayım da. Ne olur ne olmaz. Gel biraz daha vuracağım ben. Bir tane daha vursun. Hah. Bu şekil geceyi atlatıyoruz bu şekilde. Bunları buraya ekemiyoruz değil mi? Zeminden dolayı ekilmiyor işte. Hop bir tane daha. Ben de burada fili yaka yaka öldürüyorum acı. İşkence çekiyor biraz.
Bir daha gideyim.
Oha! Baga bak. elli metre öteden vurdu lan bana fil.
Biraz örümcek var mı aga?
Hı?
Biraz örümcek var mı?
kırk sekiz bir saat yirmi dakikaya çıkıyormuş. İyi. bir saat yirmi yedi dakikaya çıkması çok iyi aslında. Şurada gideyim ben biraz da şey öldüreyim. Şu robotları öldüreyim. Siz base'i kuracağımız noktayı bulun. İstiyorsanız bufaloların yanına da kurabiliriz. Ama böyle dibine değil de. Ben robotları öldürmeye gidiyorum abi. Gel de Okan şunları gel de öldür ya.
Öldürelim de. Boş ver.
Ha?
Gerek yok. Camlarını yakmaya gerek yok aga.
Şu teki gelse ikisi geliyor ya. Tek tek savaşabilirim. İkisiyle aynı anda savaşamam.
<laughs> Canlarını yakmaya gerek yok.
bir, iki, üç, bir. İki tane vuruyoruz çıkıyoruz. Böyle yaptığında üç defa falan vurabiliriz de o zor işte onu yapmak. Oh, hasar yiyordum az kalsın. Hop. Bir tane vurdum. Bir. Bir. Ya durmuyor ki, vuralım. Bir, iki.
Ya bu da kuş buldum.
Hop. Bir, iki.
Tamamdır. Dilene dilene öldürdüm ben bunu. Şimdi sen gel. Sen de öldürelim abi. Dur ilk vuruşunu şey yapalım şöyle. İkinciyi alalım. Lan ne yapıyorsunuz oğlum? Niye ölüyorsunuz sürekli?
Hacı nerede dirileceğiz şimdi?
Uyur uyur ölmedim.
Oğlum savaşmayın gerekmedikçe bak. Hayaletle falan savaşıyorsunuz. Sen hayalete nasıl öldün?
Hayalet ölmedim ki oğlum ben.
Neye öldün?
Kuşla savaşıyordum. <laughs> Şu büyük kuş var.
Aa kuşla, kuşa nasıl ölüyorsun ya?
<laughs>
<laughs> Lan nerede dirileceğiz?
Oğlum atak range'i falan açık olmazsa neyse diyeceğim. Ha dört gün lan, dört günde iki ölüm.
Kuşla nerede? Hacı bizde böyle ya. Lan nerede dirileceğiz onu boş ver de.
Doğukan bilir.
Doğukan sen nerede dirildin?
Dur aga.
Şunu atayım da canımı doldurayım ya.
Sana şey yapacağım. Burada Ahmet.
Sağlık da vermiyor da.
Ee, işaretledim bak. Orada bir tane daha var oraya yakın.
Bir şey denedim de olmadı.
Tamam biliyorum.
İstediğim gibi olmadı. Beşinci günde bölümü bitirelim arkadaşlar. Robotumuz gelsin.
Yoksa
Bana bir vurdu.
Ha?
Yamuldum bildiğin. Kuş
Bir
yoksa
bir vurdu ya.
toplantı yapmamız lazım bu ölümlerle ilgili.
bir ölüm, ay, adadan birinin elenmesi gerekiyor.
Bence Batuhan elenmeli.
Lan ben ne yapıyorum?
Aga ölüyorsan sıkıntı yok. Hiç ölmüyorsan sıkıntı yok.
Batu hileyi açıyor.
He, değil mi?
Sunucuyu kuran kişi olduğu için.
<laughs>
Sıfır açlık.
Aynen.
Maksimum can.
Bir de her seksen vuruş.
Diyor. Her şeyi tek atıyor.
Ayağını yere sürtsem mi? Bir, iki. Hah tamam. Baya bir taş topladım da ya. Yeter herhalde. Daha fazla toplamama gerek var mı ki bunlarda? Hatta hepsini öldüreyim. Sabah olunca da bölümü bitiririz. Hop bir tane vurdum. Ya bak çok boş hasar yedim.
Ananı sat. Ananı satayım.
Ben, ben de, ben de öleyim de tam olsun. Video tam konsept, konseptimiz tamamlansın.
Oğlum Yusufçuk orada ne arıyor?
Benim ölmediğim kaldıydı. Ya bu da dursun ya.
Gelin de kesin.
Bununla da, bununla da uğraşmayacağım. Ben direkt yoluma devam ediyorum.
Gel
Şu duvarın köşesine sıkıştırabilseydim. Kaçma, gel buraya.
Aa, az daha patlıyorduk he.
Niye, ne oldu? Şöyle ben şu köşeye gideyim de. Bir saniye.
Sıkıntı yok aga.
Ne oldu?
Az daha patlıyordum da.
Nasıl lan, nasıl patlıyor?
Meşal. Meşalem varmış.
Ha, fili sıkıştırdım köşeye.
burada.
Ateş böceklerini.
Nereden buluyorsun işte ateşi böceklerini onu diyorum.
O nasıl vuruyor lan bana? Gece olunca topluyordum. bir, iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört, beş. Boş. bir, iki. Lan lan direkt niye buna geçmedi? bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane falan daha fazla hasar yiyemem ya. Bu riske giremem daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamamdır. Güzel güzel. Fil öldürüyorum. Tek başıma yiyorum abi, nasıl? İyi, haritayı bayağı açmışsınız siz. Base'i nereye kuruyoruz peki?
Sen rahat dolan diye.
Ha?
Sen rahat dolan diye.
Ay kral. Biraz daha rahat dolanayım o zaman. Bir saniye. Base'i nereye kuruyoruz?
Bir de ev yok ki.
Çöle mi?
Daha bulamadık.
Fark eder mi ki domuz evi bulmamız?
Çöle niye kuracağız oğlum?
Çöle de kurulabiliyor çünkü.
Yazın şey olmaz mı sıkıntı?
Yok, hiçbir şey olmaz. Açma, gel buraya.
Can ne lan bak.
Diyorum ya, savaşıyorum sabahtan belli diye. Lan oğlum alsana şunları bak. Getirmişsin ağaçları kesiyorsun, tohumlarını bırakıyorsun ya.
La yer yok, yer yer.
Ek o zaman niye niye yere bırakıyorsun?
Ne ne niye kim? Base'i bulun, base'i kurunca base'i ekeceğim anasını satayım.
Niye ekmiyorsun? O değil, kestiklerini ek bari.
Yok.
Allah'ım ya. Bak kürek yapmayı da unuttum ha. Bu bölüm bizde bir şeyler var. Biraz daha kelebek.
Hadi kanka.
Ha?
Acı biz onuncu güne falan hep beraber öleceğiz ya.
Niye ben ölmeyeceğim?
La git altmış dört canın kalmış anasını satayım, daha ben ölmeyeceğim diye.
Ne altmış dört bak yüz seksen beş.
La git de daha yeni altmış dörtte.
Öyle olmuyor.
Ne oldu lan?
Gel Doğukan. <laughs>
Batusan'ın oha Batu öyle bir hile. Bu ne lan?
Ya git. Karakterin özelliği o.
Batu'nun hile iyiymiş aga.
Ne yaptı ki?
Al şunları al.
Bir şey attı, benim canım fullendi.
Hile amına.
<laughs>
Alsana örümcekler hacı.
Bana da at o zaman.
Bıraktım bak oraya, örümcek koval şey kullanıyor. Kovalıyor lan.
Ya bana da atsana o zaman.
Kelebekleri şuraya bıraktım. Öldürsene oğlum kelebek. <laughs> Bana da atsana diyor. Bu bölümü burada bitirelim ya. beş gün beş gün şeklinde olsun. Ha ya çık.
Oo tereyağı çıktı.
Hop. Tereyağına ihtiyacı olan var mı? Hemen verelim ona.
Benim her şeyim full neredeyse ya.
Evet arkadaşlar, bu bölümü burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok Don't Starve Together videosu gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip bana destek olmak için de kanala abone olabilirsin. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.